Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Üç Kız Kardeş dizisinden sizlere yepyeni görüntülerle geldik. Evet arkadaşlar, Üç Kız Kardeş dizisi çok güzel bölümleriyle ilerlemeye devam ediyor. Güzel videoları izlemek istiyorsanız benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türkan'ın sonu ne olacak? Somer'le barışacak mı? Türkan ve Somer birbirlerini çok seviyorlar. Ruhçen ve Mine bunun arasına girecekler mi? Evet arkadaşlar, bu tür videolarımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olun. Sizlere çok ve çok teşekkür ederim.